Çalıştık ama bazı yerlerde sıkıntılarımız vardı. Bu maçta onları giderebildiğimizi düşünüyorum. Daha gelişecek çok yerimiz var. Birlikte fazlasıyla çalışıp bu eksiklikleri bir an önce gidereceğiz. Tabii ki de bu tarzda maçları 3-0 kazanmak bizim için özgüven sağlıyor. Bu çok önemli açıkçası. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Şimdilik bir aramız var. Biraz dinleneceğiz. Sonrasında tekrardan çalışmaya başlayacağız ve çok güzel uzun bir sezon bizi bekliyor. İnşallah takım olarak bu seneki hedeflerimize ulaşacağız.
Sana da hayırlı olsun diyorum tekrar. Fenerbahçe forması çok yakıştı. Çok da hızlı alıştın. Bugün gene müthiş bir performansın vardı. Kendi performansını nasıl değerlendirirsin? Hem bugün için hem de şu geçtiğimiz iki haftada 3 zorlu maç oynadınız senin de dediğin gibi Ziraat Bankası'yla.
Yani açıkçası ben kendi performansımı hiç şu anda beğenmiyorum. Ama bu biraz daha yani geçmişten gelen şeyler. Şu anda yeni bir pozisyonum var. Ama ben hani bahane üretip de bunu işte biraz daha alışmamız lazım tarzında bir şeyi yapamam. Çünkü bu benim hani voleybol yolumda böyle bir şey yok. Evet, takım arkadaşlarım bana yardım ediyor. Ben de onlara yardım etmeye çalışıyorum. Bunu çok çabuk bir şekilde aşacağımızı düşünüyorum. Zaten normalde bir tecrübe var. Onun tecrübeyi liberoluk tarafına hemen döndürmeye çalışıyorum. Çalışacağız ve bunların hemen hepsini kapatacağız. Bunları söyleyebilirim. Yani şu anki periyotta, sezon başından yaptığımız 3 maç, 4 maçlık periyotta ben kendimi beğenmiyorum. Ama çalışıp çok daha iyi olacağıma inanıyorum yani.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Başarının devamını diliyoruz. Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ olsun.
Türk voleybolunun çok tecrübeli isimlerinden biri Burutay. Kendi performansını beğenmiyorum diyor ama ben mütevazilik ettiğini düşünüyorum. Gerçekten bugün iyi bir oyun ortaya koydu. Hem o hem takımımız önemli bir rakibi daha 3-0'lık net bir engelle, net bir galibiyetle aşmayı başardık. Böylece bugünlük maç sonu yayınımızın da Burhan Felek'ten sonuna geliyoruz. Ben Emir Akdoğan, kameraman arkadaşım Faruk'la birlikte sizlere son dakika gelişmelerini aktardık. Herkesin bayramını tekrar kutluyorum. Hoşçakalın.